Günümüzde İslami çalışmaları silahlı mücadele ile sürdürenlere bakışımız nasıl olmalı? Silahla kim bir yere varmış ki biz nereye varacağız yani? Kimi öldüreceğiz? Yani böyle düşünenler kimi öldürmeyi düşünüyor mesela? Yani mesela kimi öldürecekler bunlar? Yani Allah Resulü 13 yıl boyunca Mekke'de bir sürü zulümlerle karşılaştı. Kimseyi öldürmedi yani. Medine'de İslam devletini kurdu. Devletler arasında savaş olabilir. Savaşlar oldu. O savaşlarda bile çok az insan ölsün diye Efendimiz o kadar önlemler aldı ki onun katıldığı savaşlarda çok az insan ölmüştür. Islam diriltmeye gelmiş, öldürmeye değil. Kim silahla bıçakla bir yere varmış yani? Silahla bir yere varılsaydı komünistler varırdı. Silahla bir yere varılsaydı PKK'cılar varırdı. Nereye vardılar? Silah girdiği zaman işin içerisine zulümler çoğalıyor. Bu kadar yetimler, bu kadar öksüzler, bunların bu kadar gözyaşlarıyla hangi doğru kurulabilir, doğru bir şey inşa edilebilir ki? Kanın üzerine, gözyaşı üzerine ne inşa edilebilir? Yani bu tarzda bir silahlı mücadele <clears throat> en azından Islam alemi için doğru değil. Islam aleminde doğru değil. Ama mesela diyelim ki Filistin'deki Müslümanlara İsrail alenen silahlı saldırılarda bulunuyor. Onlar da kendisini koruyor. Haklarıdır. Irak'taki Müslümanlar Amerika'yla savaşıyor. Haklarıdır. Afgan mücahitleri Amerikanlarla savaşıyor. Tabii ki haklarıdır. Ne işi var Amerika'nın orada? Ama şimdi Türkiye olsun, Suriye olsun, Mısır olsun, yani <clears throat> bu topraklarda tebliğ ile mücadele yapmak lazımdır. Yani henüz daha kafirler bile Müslümanlara daha öldürmemişken, Islam düşmanları Müslümanlara henüz daha öyle çok bir ciddi manada bir suikast falan filan daha yapmamışken, Müslümanlar mı onları öldürecekler? Yani onlardan da mı zalim olacağız biz yani? Yani mesela diyelim bir yere bir bomba atmışsınız, ne olacak yani? İki tane adam öldü ya da iki tane dükkan yandı, ne olacak yani bununla? Hangi kafaya hizmet bu? Bazı insanlar tavuk gibi çok ses yapıyor ama verdiği bir yumurta bile değil yani. Bütün mahalleyi ayağa kaldırıyor ama vereceği bir yumurta yani. Bazı hizmetler de bir at gibi koca bir tay doğuruyor, bir küheylan doğuruyor ama sessiz sedasız. Kimseyi rahatsız etmeden doğuruyor.
Müslüman mücadeleci olur. Müslüman taviz vermez. Müslüman renkten renge girmez. Şahsiyetlidir Müslüman. Her renge girmez Müslüman. Lastik gibi sünmez Müslüman. Müslüman Allah'ın dediği olmalı der. Başka yalan davalar öne sürmez. Allah'ın dediğinin olması gerektiğini savunur. Ama insanları buna davet eder. Silahla bıçakla değil. Mekke'deyken Müslümanlar kılıç mı çektiler? Peygamberimiz daima sabredin diyordu. Zulme uğramalarına rağmen onlara sabrı öğretti. <clears throat> Çünkü bu insanlar yarın devlet kuracaklardı. Allah onu biliyor. Mekke'deki Müslümanlar, Ömerler, Ebu Bekirler yarın devlet başkanı olacaklar. Allah onu biliyor. Ömer bilmiyor, Ebu Bekir bilmiyor ama gaybı, ama Allah biliyor. Allah biliyor ki yarın devlet verecek Müslümanlara Medine'de. O zaman bunlar halife olacaklar. Kimi halife, kimi komutan, kimi vali olacak. Bunlar Mekke'deyken eğitilmezlerse, sabır eğitiminden geçmezlerse, bunlar pişmezse, olgunlaşmazsa, hemen her şeye karşı misillemede bulunmaya kalkarlarsa, bunlar yarın güç ve kuvvet ellerine geçtiği zaman zalimleşebilirler. Allah biliyor ki yarın Ebu Bekir halife olacak, Ömer halife olacak. Amr bin Aslar, Halitler, şunlar şunlar, kimi vali, kimi komutan olacak. Allah onu biliyor. Ve onlar o makama geldikleri zaman insanlara zulmetmemeleri için sabır eğitiminden geçmeleri lazım, pişmeleri lazım. O yüzden Allah Azze ve Celle onları pişirdi Mekke'de. Yoksa misilleme yapın da diyebilirdi yani Mekke'deyken. Ama sabredin dedi. Yasir ailesi işkence altında inliyordu. Yaşlı kadın ve kocası ve Allah Resulü onların yanından geçti ve dediği şey, ey Yasir ailesi sabredin, size cennet var. Halbuki yanında Allah'ın aslanları vardı. Sayılar az bile olsa Allah'ın aslanlarıyla onları kurtarabilirdi de belki. Ama daha büyük olaylar olurdu o zaman. O yüzden diyordu ki sabredin. Onlar da sabrediyorlardı ve demiyorlardı. Yani ya Resulallah sen bizim peygamberimizsin, liderimizsin. Nasıl olur da bize böyle sabredin diyorsun? Bizi kurtarmak için bir operasyon düzenlemiyorsun. Sabredin diyorsun. Demediler. Onlar da sabretti ve cenneti kazandılar. Yani bu gibi yollarla kimsenin bir yere vardığı yok.
Bu iş böyle düşünenler yani kime kurşun sıkacak ben merak ediyorum. Askere mi sıkacak, polise mi sıkacak yani? Kime sıkacaklar bunlar? Yani hepsi Müslüman çocuğu. Her milletin içinde kafir olabilir, her kurumda kafirler de olabilir ama sen bilemiyorsun ki Müslüman mıdır, kafir midir. Sonra her kafire kurşun sıkmak caiz midir yani? Bugünün mücadelesi tebliğ biçiminde olmalı. Yani şöyle bir durum var. İfrat, tefrit. Bir kısmı her renge giriyor, her taviz veriyor, ılımlı İslam. Her renge giriyor adam. Ilımlı Müslüman. Bu da yanlış. Kişiliğini bozuyor. Taviz veriyor. Peygamberi bir metot değil bu. Peygamberler taviz vermez. Böyle bir hareket de bize öğretmediler. Bir kısmı böyle yapıyor. Bir kısmı da bunlara kızıyor. Tam tersine silahlı işlere başlıyor. Ilımlı İslam ne kadar tehlike ise bu aşırı İslam anlayışı da öyle o kadar tehlikedir İslam için. Dengeli İslam hem taviz vermeyecek dininden hem şahsiyetli bir Müslüman olacak. Allah'ın dediği olur diyecek, haramlara girmeyecek, hem de tebliğ edecek bu tür silahlı işler yapmayacak dengeli Müslüman. Ne ılımlı İslam ne aşırı İslam. Dengeli İslam, zaten İslam budur. Sinirlerimize hakim olmak zorundayız. Bu bir sinir savaşıdır aynı zamanda. Bir kısmı bu sinir savaşını kaybediyor, ılımlı İslamcı oluyor. Bir kısmı bu sinir savaşını kaybediyor, aşırı İslam denilen bombalama, silah falan böyle bir İslam anlayışına sahip oluyor. İkisi de sinir savaşını kaybetmiştir ve her ikisi de Amerika'nın işine yaramaktadır. Ilımlı İslamcılardan da Amerika memnundur. Bu aşırı İslamcılardan da Amerika memnundur.